Hepinize merhabalar. Bugün Happy Wheels oynayacağız. İlk baştan başlayalım. Bu muydu? Bu hangisi? Tamam. Ne avradım? Buraya tırmanalım. Zıpla. Benim nasıl orada bacağın kopuyor? Engellere benzer. Gım gım. Tam zaten aşağı inecekmişiz. Ay ırzınız. Tek seferde kafası koptu. Tekrar. Buradan hızlı. Bir zıpla. Ay aman. Tekrar tekrar. Tekrar tekrar, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmadı. Zıpla. Bekle burada. Tamam, şimdi zıpla. Ha, tamam. Bu adam tam bir mal zaten. Burada durmayacağım. Burada insan feleği sikiliyor. Unuttum ya burayı. Tekrar tekrar, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zıpla. Burada bekle. Tekrar aynı şekilde. Burayı zıpla. Ne? Oğlum yürü git hele. Ben seni oynayamam. Bu bisikletle koş. Bundan bir görev yapalım. Sulu yerlerde bekleyeceğiz. Burada geçeceğiz. Sulu yerde bekle. Çocuğu bıraktık. Ve suyun içine girdi pezevenk. Kım. Ama anlamadım, sen bisiklete nasıl buralara geldin? Sen buralara nereden geldin? Vay ırzına sok. Tekrar tekrar. Gım gım. Bu bıçakları fake atacağım ondan sonra.
Ha, şimdi çocuğumuz da bizimle geliyor. <coughs> Burada hızlan. Hızlan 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 hızlan. Bacaklara bak. Ay spastikler gibi. Burada bekle. Dur, çocuk ölecek. Çocuğa bir şey olmuş. Çocuk zaten arkada. Korkudan ölmüş. Hızlı, yavaşla. Ay. Tamam. İyi. Hoş. Üf. Orada duracağız demek. Tekrar. Ne oldu? Evet, tamam. Ya parçalandık. Bölüm anlamadım ya. Tamam, dur dur dur. Yavaş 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 gideceğiz orada. Hayır. O gitsin, bir şey olmaz. Biz de bunun arkasına gideceğiz. Bu ne la? Arkasına hızlı hızlı gideceğiz. Ne? Oğlum ben sen kafana koyayım. Oğlum bu bisiklet niye durmuyor la? Burada dur, tam bunun arkasına hızlı hızlı git. Tam burada hızlı. Dikkat et, kafanı çarpma. Sonra. Dur dur dur. Burada hızlanacağız. Şurada bomba çocuğu uçurdu. Uzaya kadar gitti.
Kaldırarak gideceğim. Tek bacakla gım gım gım. Bacağı da koptu. Bizi yukarı fırlattı buradan ileri mi arkaya mı? İleri gidik. Tam ileriymiş. Buradan çık. Oradaki uçan robotlar insana yapışına patlatıyor. La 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 la. La düşme düşme. Gelmez. Hızlı yap ya. Ne? Kendi kendine parçalandı. Ne kadar değil. Çin malı İbnen tek. Tekrar buradan gireceğiz. Hadi. Kolları koptu bu adam. Bu adam mal. Özürlülere benziyor. Kıyım kıyım kıyım. Bacaklara bak. Ha, parçalandı. Zaten bunda da bir level yaptık, bir şey olmaz. Boşlar yaşlı adam iki. Sınırsız mı? Ben bunu uçarım. Bacakları koptu. Zaten engelliydi, bir şey olmaz. Mesela bacağını olsun. Yürüyen merdivende havaya kalkan iki herhalde bizi sıkıştırır. Şimdi gım. Hızlı hızlı. Tamam. Şimdi uç. Ayaklar kopacak.
Tam bunda da bir görev yaptık. Bu ne? Hı? Bakın. La bu ne la? Bu bezi vermişler. Tekrar tekrar bunları bir göreve bak. Hepsini bir görev yapıp bitirelim. Geçtim. Zıplamama ne gerek var? Gım. Burada hızlanacağız. Lan. Paramparça oldu yemin ederim. Hadi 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 ha. Sucuk düştü önümüze. Lan geri geri geri. Burada bir yerde zıplıyor. Ay zıplamayacakmışız. Yarıya bölündü kadın. Ben bu ekmeği yerden kurtarırım. Bu ne la? Bacağı koptu bizim o bezin. Ne? Oğlum bu ne la? Hiç sevmedim yemin ama. O eşyalar uçsun ya. Bize zorluk çıkarttılar, ayağımıza takılıyorlar. Duvara hızlı çarp. Bu da zıpla. Kollarını ara koptu. Bizim o bezin. O kollarının içinde bağırsakları var. Bağırsaklarına sokun. Böyle akrobatik hareketler yapıyor. Gım gım gım.
İlkinde zıplayık. İkide zıplamayık. Üçte tekrar zıplayık. Burada zıplayacağız. Ulan bu ne ya? Bitirmiş şimdi. Bunu tamam, ben çözdüm. Hızlı bir şekilde yapayım. Burada diyoruz. Birazdan duvara çarpacağız. Hah, engelden kollar koptu. Zıpla. İkinci de zıplama yok. Üçte tekrar zıpla. Buradan böyle. Zıpla. Tamam tamam, yavaşla. Üf. Bu ne? Bir motor var. CG. O ta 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 ta. Gım gım. O arkada manitasını atmışlar mı? O manita sürsün bana ne? Manitası spastiklere, solucanlara benzedi. Şu dandik adamlar. Bu CG'yi sevdim. Buna devam edeceğim. La tutsana kafanla. Manitanın da kafası koptu. Hadi böyle dur. Şey yap, dön. Burada yavaşla. Hadi geç. Haha, manit öldü. Bundan da bir görev yaptık. Bundan da yaprak kırmayak. Tekrar tekrar. Oğlum bu ne ya? Çok karışık.
Mal. Mal dini yemin ederim. Tam burada ayak. Gım. Düşme düşme düşme. Çevirişe bak. Ay ay ay. Aynen la ben gay miyim? Zıpla. Zıpla. Bu da şeker çevireceğiz. Dur. Tut tut tut. Tamam. Şimdi böyle zıpla, bir şey olmaz. Ay la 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 düşme ya düşme mal. Buradan böyle takla. Aynı geçti, bu mal tutamadı ya. Bak bak mal. Öl bana ne ya? Üf, ne kadar zor değişik bir şey. Bir bununla yapmadık. Bununla da bir görev yapalım. Bunu bitireyim daha kapatamayacağım. Buradan hızlı, buradan zıpla. Burada bekle. Burada tekrar zıpla. Tamam. Bu üçgenler kendi kendine dönüyor. Bu pres makinesidir. Ha, ayakta. Sensörün altına ineceğiz. Tamam, burada ne var? Buradan korktum. Hü, bitirdik. Başka yapak mı daha? Dur bu görevden de bir tane daha yapak. CG ile bir tane daha yapak son. Hi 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 hi. Hayır, hayır, hayır. Ben bunu ayıktım. Dur.
Şimdi geri geri bir tekrar gittin de uçacağım. Lan mal ya. Bu ne? Karton gibi kafası var. Oradan uç. Hemen kolları kapına yine. Tamam, yavaşla yavaşla. Ha, geri geri. Geri. Geri geri. Mal kafası geri. Geri geri. Lop. Tamam, burada hızlan. Dur. Kelle burada. Tabi. Tabi ananı sikeyim. Burada ne yapacağız? Gımuç. La la la, ileri git la. Ben bunu yapacağım, kafaya taktım. Yapmadan rahat yok. Sıkıntı olan yer bu. Ha, tamam geçtik. Düzgün dur. Uçtuk. La dur. Lan ne oluyor sana ya? Bir CG'si var la İbnenin. İbnenin evladı sen. Düzgün dur. Şimdi uçacağım. Uç. Dur yavaşla yavaşla. Yavaşla ya yavaşla ya. Valla ben kafayı taktım, yapacağım. Uç buradan. Dur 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 dur. Dur. La. Engelli bir adam lan. Yemin ederim çok engelli. Hayatımda bunun kadar malını gördüm. Bakın. Manitan nereye götürüyor? Mal gerizekalı.
Tekrar. Tamam şimdi geç. Uç uç. Tamam. Yavaşla yavaşla yavaşla. <clears throat> Bu sefer hızlı geldik. Geç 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 artık geç. Ben geç. Geri geri. Bunu mu koyayım? Tekrar hızlı. Sonuncuda basacağım. Gideyim. La. La deli olacağım, bu ne? Son defa. Son defa yaptım yaptım yapamadım. Bak bu oyuna sokarım. Dur. Tamam. Geç dur. Geç dur. Yavaşla burada. <clears throat> Dur dur. Tamam dur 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 dur. Dur. Bir dakika. Tam dur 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 dur. Dur Allah için dur. Tamam. Buraya düşecekmişiz zaten. Üf, tamam bitirdim sonunda. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Önerdiğiniz oyunlar falan yoruma yazın. Görüşürüz.